O okul mokul mevzusu vardı. <laughs> Onu bir anlat.
Arkadaşlar böyle oturuyordum işte. Annem WhatsApp'tan mesaj atmış. Emrullah seni okula yazdırdık. Lise 4'e gideceksin. Yani şimdi ben çantayı takacağım. <laughs> Lise 4'e gideceğim. Elimde bedel. Elim yüzüm dövme. <laughs> Hoca diyecek ki bu nereden geldi? <laughs>
Şimdi buraya kadar gelmişken öyle eli boş gitmeyiz abi. Okula da hazır başlayacaksın. Çanta falan olayını ben çözerim.
Ya <laughs> Olay çok büyük şimdi.
Üstlerini yürü.
Hoca dedi ki yani sende suç yok dedi. Seni yetiştiren anada babada suç deyince bize laf söylesin anaya babaya söylemesin.
Tabii canım,
Anladın mı? Bize dedi ki ne diyorsun falan ama ilk hoca vurdu yani bize. Ben tek başıma zaten gücüm yetmedi. Ha, bizim 10 kişilik bir ekibimiz vardı okul. Falan kavga ettik ama hocaya da fazla bir şey yapmadık yani hırpalamadık. Şimdi takipleşiyoruz.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Evet. Geçen beni aradı dedi benim dedi oğlum dedi senin aslan bir selam videosu gönderir misin?
Ciddi misin?
Aynen.
Nasıl bir şey ya? Sen gel çok...
Okulda senden adam olmaz. Dışarıda adam oldu mu?
<laughs> Bak ben daha yolun ortasındayken bile çok şükür yani. Bana bile hakikaten öyle olaylar oldu Yani.
Oluyor evet. Seni sevmiyorlar ama sonradan mecbur seviyorlar.
Aynen. Ya da sevmiş gibi yapıyorlar.
Yani biz sapa sağlam ayaktayken siz sapı sağlam kazıklar yiyeceksiniz. Beni unutun, bunu unutmayın.
Devam. Adam.
Devam.
Adam. Devam. Bitirelim abi.
Abi görüşürüz yani.
Allah'a emanet.
<laughs>
<laughs>